Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle SonOyuncu Titanyum'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bugün yani cuma günü video çekmiştim. Tam bir hafta oldu. O son videodaki çekilişi unutmadım. Çekilişi dün akşam yani tam böyle sıfır sıfırda çekilişi yaptım. Videosunu çektim. Videonun ilerleyen bölümlerinde onu da paylaşırım. Kazananlara şimdiden hayırlı olsun. bir milyonla ne yapılır diye soracaksınız mesela. Hani az diyenler olacak ama bir milyon aslında az değil. Hani şu an kazma bile almaya kalksan neredeyse bir yirmi tane falan kazma alırsın. Bak kırk K yani bir tane kazma. Hatta yirmi beş tane falan kazma alabiliyorsun. Onun dışında hani spawner, tavuk spawner alırsın, inek spawner alırsın. Ama spawner almanızı tavsiye etmem. Hani ne bileyim, şanslı üç kazma alır, gem çıkarmayı denersin. Ya da kazma alırsın, dümdüz kaz, düz kazma alırsın, maden kasarsın. Onun dışında eğer farm yapmayı seviyorsan piston alırsın, başkalarına farm yaparsın hani çünkü parasını kat kat karşılıyor. Yani günde bir dört beş tane farm yapsan deli para kazanabilirsin. Farmları şu an yaptırmasının fiyatı yanlış bilmiyorsam dört yüz beş yüz K'ya kadar, yani o civarlarda olması lazım. Çünkü farm yapan işçi sayısı çok azdı. Değişmediyse, ulan değişmediyse farm yapan işçi sayısı çok azdı. Şöyle bir piston fiyatlarına da bakalım. Bak bir siteyi otuz K olmuş. altı, on iki, on sekiz yaklaşık üç buçuk stack gidiyor. Birazcık deniz feneri desek. Hani bu, buradaki her şeyi almaya kalksan deniz feneriydi falandı filandı. Yaklaşık bir yüz yirmi yüz otuz K civarı bir para ediyor sadece bir claim. Hadi fazla fazla abartalım. Ekstra ekstra şeyler aldım diyelim. yüz elli K'ya yakın para ediyor bir tane farmı yapmak. Bence gayet iyi. Bir farm yapmak yüz elli K yapıyor. Sen bunu dört yüz K'ya yapsan neredeyse üç yüz K falan kar yapacaksın. Günde on claim yapsan üç milyon kar yapıyorsun ve o on claim'in parasını ben sana vermiş gibi bir şey olurum. Sadece beş yüz K daha kasacaksın ve o kadar. Hani o direkt benim parayı katlayabilirsin. Bak mesela benim burada farmım bayağı bir kısmı bitti. Şu kadarcık bölümü kaldı sadece. Hatta şöyle bir yanına kadar gideyim bakayım hiç topraklama yapmış mı? Hop şöyle atladık geldik. Bak zombi mombi de çıkıyor. Yukarıda bir tane A F K bırakıyorum çünkü. Şöyle bir gelelim. Topraklama yapmaya buraya başlamamış. Piston yapmaya başlamış. Şurası yoktu sadece. Yani tahminen hafta sonuna biter diye düşünüyorum. Eğer birazcık oyalanmazsa. Hani çünkü bir günde dokuz claim yapıyor. Gayet iyi bence. Bir, bir günde dokuz claim yapmak hem basit hem de olması gereken diyebiliriz. Ben de bu burada farm yaparken kendi yüzde elli claim'imde kazı yapmaya başladım. İkinci farm yerimi açmaya çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi dört hesabım var. üç hesabı seksen bir claim farm'a A F K bırakacağım. Kendi ana hesabıma da gidip sürekli maden yapmaya başlayacağım ki çok hızlı bir şekilde para kasmaya başlayalım. Böyle farm yerine hiza aldım. otuz kat bıraktım. Biraz fazla bıraktım. Hani ne olur ne olmaz diye. Hani eksik olmasın da fazla olsun. Hiçbir sıkıntı yok. Bunun yarısını kıracağım maalesef. Spawner yerinin Çoğu gidecek. Yani spawner yerini tamamıyla kaldıracağım buradan. Tahminen yukarı alırım. Yukarı katları alırım. Yapacak hiçbir şeyim yok çünkü. Belki yukarıda bir ağaç build'i var. Ağaç build'ini bitişik bir şekilde yapmaya çalışırım. Böyle gördüğünüz gibi iki tane de tavuk spawner'ım var. Tabii burada hiçbir şekilde X P kasmıyorum. Burada X P kasmak çok zor şu an. altı milyon para biriktirdim. altı milyon para biriktirmemin sebebi normalde maden falan alırdım ama maden piyasası aşırı oynak olduğu için birazcık bekliyorum. Onun yerine şimdilik spamlara yatırım yapacağım. Böyle bir ağaç build'i var. Ağaç build'i çok hoşuma gitti. Normalde ben kendim böyle uğraşmam ama hazırda olduğu için çok hoşuma gitti. Benim kafamdaki düşünce hani tam şu ağacın tepe bölümüne küre S P yeri yapayım. Ağaç bunu böyle sarmalısın dışarıdan. Hani o tarz bir şey düşünüyorum. Böyle daha hoş duracakmış gibi düşünüyorum. Ağacın iç kısmına da sandık odası falan yapabilirim ufak. Hani emin değilim, kafam çok karışık buraya ne yapacağımla ilgili. Şöyle bak içinde de göstereyim. Hani burada da bayağı bir yeri var. Ufak böyle bir sandık odası, işte büyük kitapların düşeceği yer, örsleri koyacağım yer falan filan yapılabilecek mesafesi var. Bu alan böyle bayağı bir dümdüz. Dümdüz olması da çok güzel. Ekstradan da aşağıda sandık odası var. Ama şöyle bir şey düşünüyorum. Şu an yüzde ellinin olduğu yer Swampland diye geçiyor. Yani balçık toplarının, yani ne, neydi onlar? Slime'ların çıktığı yer. Yani mob trap yaparsam eğer burayı da kırmak zorunda kalacağım. otuzuncu kata kadar farm olacak. altmış yedi katta yukarıda zemin hizası var. Yani benim otuz yedi katlık bir mob trap yapma yerim çıkacak eğer bu şeyde, bu sandık odasında kırarsam. Ama sandık odası çok hoşuma gittiği için de kırmak istemiyorum. Belki bunu da yukarıdaki ağaca göre tasarlarım. Hani ağacın kökleri olarak da yapabilirim bu yeri. Çok da dikkat çekmez çünkü o zaman da. Hani o ağacı bayağı bir kullanmak istiyorum. Ama dediğim gibi kararsızım çünkü daha öbür yeri bitirmedim. Daha buraya da e, piksel artlar yapmaya başlayacağım. Birkaç kişi bayağı bir güzel örnekler attı ama benim daha fazla örneğe ihtiyacım var. Hani kendi beğendiğim her şeyi yaparsam birazcık kötü olur kendi beğendiklerim. Böyle en azından başkaları da atsa, herkesin istediğine göre bir şey yapsam, böyle farklı farklı değişik fikirler her zaman benim için daha iyi. Yakında buraya da başlayacağım. Burada da herhalde bir on dört claim'lik bir kazı işlemi yapmam lazım. Kazı, kazıyacak çok fazla yer var. <laughs> Hani oyuna girip vakit bulamıyorum. Hani hangi birini yapacağım? Burayı mı kazıyım? Öbür tarafı mı kazıyım? Farma mı yardım edeyim? Hani ne yapacağımı şaşırdım. Bu duvarlara böyle komple piksel art döşeyeceğimi zaten söylemiştim. Bu arada tam yedi dakika olmuş. Şu an siz çekilişi izlemeye gidiyorsunuz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bildiğiniz üzere son yaptığım videoda on milyonluk bir çekiliş vardı. Burada da gördüğünüz gibi kişi başı birer milyon dağıtacağım videoydu. Kanala abone olması lazım, videoyu beğenmesi lazım. Tabii bu videoyu beğenme şıkkı hani çok da zorunlu değil. Hani o isteğe bağlıydı. Ama yorumlara büyük harflerle rotasız yazması gerekiyordu. Bu kuralı direkt böyle ciddiye alacağım. Videom burada gördüğünüz gibi kurallar bölümüne geçiyorum. Kazanan sayısı on.
Yedek tarih sayısı on. Her kullanıcıyı bir kere say ve şu rotasız kelimesini yapıştırıp Enter'a basıyorum. Kazananla yedek şeyi, yani birinci kazanan birinci yedek olarak, ikinci kazanan ikinci yedek olarak değil de mesela dördüncü adam dediğim rotasız yazmadıysa ya da kanala abone olmadıysa yedeklerden birinci olanı alacağım. Ona göre şimdiden haberiniz olsun. Ufak bir hazırlık yapıyorlar. Bunlara gerek yok. Ee, ücretsiz yapalım. Buna da artık yakın <laughs> zamanda para verir alırız. doksan yorumdan her şey tamam dedi. Evet, şöyle çekilişi başlatıyorum. Bakalım kimler kazanacak. Gördüğünüz gibi bütün büyük harflerle <laughs> rotasız yazanlar gözüküyor. Bu kendi kendine otomatik seçiyor. Bak ben hiçbir şey yapmıyorum. sıfır E altı yüz doksan iki Ada V S U O Z K S U Mehmet kazandı. Dayı kazandı. X-Lorv kazandı. Fatih Tünem, M F K, işte bayağı bir random. Bu random isimler tahminen ikinci, üçüncü hesaplardır. Darli, Agar, Z, Kado ve Ayberk. Bunlar direkt kendi birinci olarak asıl kazananlar. Hemen şöyle yedeklere bakalım. Yiğitbay, Volta yüz iki, Enes, Outsen, Rovint, Muhammed, Boşu Kes, İboyar, Fearlı S S M ve Tahir Çek. Şimdi bunları belirleyeceğim. Abone olup olmadıklarına bakacağım ve hemen geleceğim. bin üç yüz kişi olmuşuz. bin üç yüz kişiden abonelere bakmak birazcık sıkıntı çıkardı, yordu ama bir problem yok. Hepsi tamamen uymuş. Ee, bu arkadaşlar bana, yani bu videoyu paylaşacağım, tahminen bu videoyu on altısında paylaşacağım. İlk önce bunları Discord üzerinden paylaşırım. Bana önceden nicklerini atmalarını isterim ki zaten e, nickini yazmış, nickini yazmış. Bu da nickini yazmış tahminen. Nicklerini yazmayan şunlar var. Şu dört kişi var. O dört kişi de bana nicklerini yazdığı zaman hepsine birer milyon paralarını göndereceğim. Şu arkadaşlar bana Discord üzerinden ulaşırsa sevinirim. Evet, çekiliş videosunu izlediniz. Bu arada kazananlara tekrardan hayırlı olsun. Dediğim gibi bir milyon parayla hani bayağı bir şey yapılır. Sizin ne istediğinize bağlı. Kum kasabilirsin, claim alır kendine, kum farmı yapabilirsin, ne bileyim kazma alır, madene gidersin. Hatta çorak topraklarda bile maden yapabilirsin. Kendine art ayakkabı alırsın, sessiz ayakkabı alırsın, kazma alırsın, set alırsın. Hani bir milyon parayla yapılabilecek çok fazla şey var. He, zengin birine bir milyon para ne yapar? Hiçbir şey yapmaz. Ne yaparsın? Gidersin iki yüz üç yüz K daha koyarsın, bir stack titanyum çekersin kendine, atarsın bir kenara, ondan set yaparsın, onu basarsın, satarsın. Yani illa para değerlendiriliyor. bir milyon az gibi görünüyor ama çok da az değil. Bence güzel, ideal bir para. Mesela şu an benim bir milyonum daha olsaydı gider kendime üçüncü zombi S P'mi alırdım. Bu arada zombi S P'si satan var mı böyle iki nokta altıdan? Satan yok. Neyse, bunu Videodan sonra kendim şey yaparım. Videodan sonra bunun birazcık reklamını yapar, alırım. Guardian'la zombi S P arasında kaldım. Aslında demir için zombi istiyorum. Çünkü piston çok lazım olacak. Ama üç beş tane zombiden çok fazla demir çıkmayacak. Guardian alsam deniz feneri yapar satarım. O yönden de o karlı. Hani tam olarak ne yapmak istediğimde kararsız kaldım. Demir alırsam dediğim gibi demir pistonlarıma yarıyor. Guard daha fazla para kazanmamı sağlıyor. Ama demirden kâra geçer miyim bilmiyorum. Böyle bir üç tane dört tane zombi ne kadar demir çıkartacak ondan da emin değilim. Belki deneme amaçlı böyle bir beş tane zombi alırım. En azından bir beş tane zombinin ne kadar demir çıkardığını da görmüş oluruz. Zaten Guardian herkeste var. Hani zombi mesela millet diyor hani guardları satsam zombiye geçsem daha mı iyi olur diye. Ufak bir denemesini yapmış oluruz bunun da. Ben beş tane zombi alayım. Şu an iki tane zombi alacak param var. Onu da yakın zamanda biriktiririm. üç tane daha zombi alırım. Hatta S C'li şeylerim var aslında. Ee, Netra'nın attığı. S C kuponlarım var. Şöyle buraya bir kesiyorum. S C kuponlarım var. yedi tane. Bunları iki milyondan on dört milyon yapıyor. Bak o zaman beş tane zombiyi çok rahat bir şekilde alabiliyorum. Belki bunları satarım. Gördüğünüz gibi bunlar şöyle madenlerim. Bunlar arkadaşların attıkları örümcek ağları. Bunları ben stok olsun diye kendime almıştım. Bu build'imde kullanırım diye. Demir bloklarım var. Bu ocakların durmasının sebebi de böyle birkaç kere işçi çalıştırdığım için etrafına bu ocakları seriyorum demir blokların. Tamamıyla kapatıyorum böyle piramit gibi. O zaman e, neydi? Envanter bloklarını kırma yetkisi vermediğiniz sürece bu ocakları hiçbir şekilde kıramıyorlar. Yani içerideki demirleri o zaman çalamıyorlar. İlla bunu göstermişimdir. Böyle bayağı bir kitap biriktirdim. Ateş koruması dört, işte keskinlik beş, koruma, kırılmazlık, derin koşucu. Hani X P biriktikçe gelip gelip bunları böyle basıyorum. Yani bunlar elbet lazım oluyor. Hele ki kırılmazlık kitapları çok lazım oluyor. Çok fazla çıkmadı ama kırılmazlık kitapları aşırı fazla lazım oluyor. Ya da verimlilik dört kitapları fazla oluyor aslında. Hani beş biraz abartı. Çünkü kazma bastığın zaman yüzde sekseni verimlilik dört geliyor kazmaya. En azından böyle kendi dört bastığınız zaman hemen beş yükseltebilirsiniz. Verimlilik beş yapma hani neyde yarar? Bazen kırılmazlık geliyor kazmaya. Kırılmazlık basıyorsun. Kırılmazlık servet üç veriyor mesela. Ha, ona verimlilik beş basarsın. Ama genelde verimlilik dört çıktığı için dört kitabı lazım oluyor. Hani şu an mesela verimlilik dört kitabı ne kadar? Yani on K para vereceğine bak benim burada hazırda var. Verimlilik beş ne kadarmış onu merak ettim. kırk K diyor verimlilik beş kitabın. Hani bunlara hiç gerek yok. Ben böyle şimdilik fazla X P'lerimi, baksana yirmi iki K falan. Gerçi yirmi iki K çok çok değil. Buna on K veriyorsun. Yani şuna otuz K verip de kırılmazlığa yirmi iki K vermek, kırk K verip de kırılmazlığa, yani yarı yarıya fiyat farkı var. Çok fazla değil. Bu arada madenlerden bahsettim almıyorum diye. Şöyle bir göstereyim. Yani titanyum bak on beş K'ya koymuş. Güzel aslında. Ama şu az stok olması beni çok tedirgin ediyor. Bilmiyorum. Bir anda böyle altı milyonluk çekip piyasayı bir yere sabitleyesim de var. Gerçi sabitleyemiyorsun. O kadar fazla tek tek atmışlar ki hani belli bir yere kadar toplasan, baksana büyük stok yok lan. Bir bu. Buraya kadar full.
Bu arada rotasız da ek geldik ya. Bak onun da çekilişini yaptık. O on milyonun çekilişi rotasız yapmıştı. Haberiniz olsun tekrardan. Hani bu yine birazcık daha sabit. Stoğu birazcık daha fazla. Bak burada zaten yedi bin tane varmış. Adam on altı K'ya sabitlemiş yani bunu. Çok da güzel yapmış. Burada sabit ama hamda neden, neden ham titanyumu daha çok çekiyorlar onu anlamış değilim. İnsan gider normalini alır. Elmas bin sekiz yüz bin yedi yüz civarlarında gayet iyi ilerleyebilir. Hani düşecek birazcık daha, onu bekliyorum. Böyle böyle bin sekiz yüzleri bin yedi yüzlere falan düşsün. Tekrardan çekmeye başlarım ama şimdilik ihtiyacım yok. Demirlere falan zaten bakmamıza gerek yok. Demirler çok aşırı fazla var. Altında bir nevi öyle. Hani nerede kazı yapıyorum? Tera'da kazı yaptığım zaman çok fazla altın çıkıyor. Bilmiyorum Tera'da niye böyle altın çoğaldı bir anda. Çorak topraklarda da aynı şekilde çok fazla altın çıkıyor. Çok emin değilim. Bu X P falan kastığım yere gidelim, hatta göstereyim. Burası da Netrah'ın yeri. Şöyle göstereyim. Lan kitaplar geldi üstüme. Şunların hepsini ben bir atayım. Bir level kitaplarla çok işim olmuyor. Aslında bir level kitapları her zaman eklerim tüccara ve iyi para kazandırır. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir S P var. dört yüz elli tane spamlar var burada. Bu arada burayı kiralamaya başladı. Böyle arkadaşları ekliyor buraya, haberiniz olsun. Eğer katılmak istiyorsanız Netra'ya yazmanız yeterli. Ya da bu videonun altına yazarsam belki Netra izliyordur. Arada bir böyle izliyor ama yorumlara bakıyor mu onu bilmiyorum. Belki oradan da size ulaşabilir. Ne kadara kiraladığını bilmiyorum. Kaç gün ne kadar olduğunu hiç bilmiyorum dediğim gibi ama burayı kiraladığını biliyorum. Şöyle bir spam geçelim. Kapanışımızı yapalım. Şöyle konuştuklarımızın da böyle seri seri bir üstünden geçelim. Dediğim gibi altı milyon param var. on milyonu dağıtacağım. on milyonu daha dağıtmadım. O yüzden altı milyon param var diyorum. altı milyon param var. Bunlarla zombi alacağım. S C kuponlarımı satacağım. Tekrardan zombi alacağım. Tahminen bir beş tane zombi spawner alırım. yirmi dört saatte böyle tam Tam tamına zaman tutacağım yani. yirmi dört saatte ne kadar demir kasıyor onu gösteririm. Ondan bahsettik. Çekilişimizden bahsettik. Kazananlara hayırlı olsun. O gelen bir milyon parayla neler yapabileceğimizden bahsettik. Onun dışında kendi farmımı gösterdim. yüzde elli claim'imi ne yapacağımı gösterdim. Hani şu an anlatabileceğim başka bir şey kalmadı. O zaman siz de o zaman siz de benim daha fazla video çekmem için destek olursanız çok sevinirim. Hani çok basit. Abone olacaksın, yorum atacaksın, bir de beğeni atacaksın. Başka hiçbir şey yapmayacaksın. Yani yorumlara A yazsam bile, O yazsam bile benim için yorum yorumdur. Yani videonun altında yorum yapılmış olarak görünsün. Yeter. Bunları yapmak en fazla yirmi saniye falan, haberiniz olsun. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.